Kıymetli kardeşlerim, toplumda namuslu insanlara zina iftirası var. Özellikle kadınlara yapılıyor. Erkekler bunu kendilerine reva gördüğü için umursamıyorlar. Bir namuslu bir kadına zina iftirasında bulunmanın ve şahit getirememenin dünyevi cezası. Nur suresi dördüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ. Namuslu bir kadına zina iftirasında, iffetsizlik iftirasında bir insan bulunursa, ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاء, ama sonrasında dört şahit getiremezse, bu dört şahit zina ederken görecek. İslam hukukunda bu vardır. Bu dört şahit de namuslu ehli iman olacak. Uyduruktan teyyare değil. Ve bunu getiremezse fecliduhum semânine celdeten, ona seksen değnek vurun. Sırtına şu dirseği buradan kaldırmadan, çünkü öbür türlü bir vurmaya ölür. Uygulama böyle. seksen değnek vurun. Vel ve la tekbelûnehum şehadeten ebede. Ebedi olarak, ebedi olarak şahitliğini asla kabul etmeyin. O İslam devletinde, o devlette hiçbir olay, hiçbir vakada şahitliği daha kesinlikle kabul edilemez. Ve ulâikumul fâsikûn, işte fasığın, yoldan çıkmış olanların onlar ta kendileridir. Öyle namuslu bir insana bakın, bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kutsi hadis-i şeriflerinde en büyük yedi günahtan bir tanesi, bir tanesi namuslu kadına iftira, namuslu kadına zina iftirasında bulunmaktır. Namuslu, iffetli bir kadına zina iftirasında bulunmak. Bu işleyebileceğiniz en büyük yedi günahtan bir tanesidir. Onun için herhangi bir kadına şahit getiremeyeceğiniz, ispatlayamayacağınız hiçbir kadına asla iffetsizlik, namussuzluk, zinakar iftirasında ya da iddiasında bulunmayın. Bunun cezası Nur suresi dördüncü ayette çok net bir şekilde kıymetli kardeşlerim Allah bizlere uyarıyor. Onun için dikkatli olalım. Bu hayatta da öbür hayatta da zelil duruma düşmemek için Allah'ın kanun ve nizamlarına uymak zorundayız müminler.